Çaresizlik insana çok şey öğretir. Patlayan ledlerimi yeniden tamir ediyorum ve testlerini yapıyorum. Örneğin bakın bu kaçırıyor. Testini yapıyorum, denemesini yapıyorum. Sonra tekrar yeniden kullanıyorum. 1000 liradan fazla yoksa led ampul almam gerekecekti. Hani dedim ya, çaresizlik insanlara çok şey öğretir. Senin mesleğin ne? Kainatta ne kadar <laughs> bildiğiniz meslekler varsa hepsi o kadar var. Çünkü niye? İnsanlık adına hizmet ettiğinde Cenab-ı Allah sana bütün ilimleri veriyor. Bununla ilgili Şeytan Elayn Adem Aleyhisselam'ı babamızı yarattığında kıskanıyor. Cenab-ı Allah diyor ki ne diyor? Adem oğluna secde et deyince diyor ben ateşten yaratıldım, o diyor topraktan yaratıldı diyor. O esnada Cenab-ı Allah senin bilmediğini elbette ben biliyorum. Ya Adem diyor, maddenin isimlerini say diyor. Hiç görmediği, bilmediği halde bütün maddenin isimlerini sayıyor ve şeytan lain şaşırıyor. Meleklerin hocası ama zahiri, manevi ilimleri bilmiyor. Şayet manevi ilimler de böyle şeytani insanların eline geçse aynı saniyede kıyameti koparırlar. Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Dua edin. Son darbe için doğuya gideceğim de çırpınıyorum. Tek başımayım. Bir çember içerisine alınmışım. Maddi manevi bitirip sonra saldırıyorlar. Bu 32 yılın senaryosu. Bakın. Şuraya girişe bakın. Size bir şey göstereceğim. Bakın. Dar değil mi? Çok dar. Hatta lambayı da yakayım. Bakın. Buranın üstü malzeme dolu. Aşağısı malzeme dolu. Bir şeyler yapacağım. Allah rızası için bir kurban keseceğim. Sadaka. Bu da sadaka da sizin sadakanız. Çok garip insanlarsınız. Ne bir şey yapıyorsunuz, ne yaptırıyorsunuz. Burayı niye dar tutuyorum biliyor musun? İstesem 2 saatte bu kolileri dekopaj makinesiyle ortadan keserim. Kartlarımı yukarıya iskif ederim. Yukarı da dolu. Niye biliyor musun? Burada ülkü ocaklarını karargah olarak kullanıyor darbeciler. Gerçek vatanseverlerin haberi yok. İşte yapacak bir şey yok çünkü kıpırdayıp kalan bittim yani. Bir çember içindeyim. Erzin bölgesine gitsem öyle, buraya gelsem öyle, Alanya'ya gitsem öyle. En azından tek tek geldiğinde itleri devirebileyim yani. Başka yapacak bir şey bıraktınız mı? Bizim Alanya'daki zararı bilerek vermiyorlar. Niye vermiyorlar? Çarçakal bunun icabına bakar.
Bizim zevki sefamız, saltanatımız devam eder diyorlar. Ben inzivada çıktığım yer Siirt Tillo. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın şeyhinin memleketi. Bugün ülkü ocaklarından bundan uzun bir süre önce gelmiş. Diyor sen Tillo'ya hiç gitmemişsin. Biz seni araştırdık. Şöyle la o, burada biri vardı dedi manyak mısın? Oradaki medreseyi bu adam yaptı. Milyonlarca insan biliyor. Yani bazı yazdığınız senaryolara inansınlar. E diyor biz bilmiyoruz. Bize öyle bilgi geldi. Benim doğru yoldasınız, doğru yoldasınız. Düşman hedefi şaşırtır amacına ulaşabilmek için. Geri zekalılar şurada FETÖ'cü Süleymancılarla işbirliği yapıyorlar. PKK ile uyuşturucu, pis işler, ülkü ocaklarını kullanıyorlar. Hani kötülerin bedelini hep iyiler öder diyor mu? Geride temiz birkaç tane adam kalmış, onları harcayacaklar buradaki itler. Kalan aklım kaldırmıyor. Her şeyi söylüyorum yani.